Dogecoin Kripto Analiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dogecoin hakkında konuşacağız. Arkadaşlar, videoma girmeden önce sizlere aşağı YouTube videomun açıklama kısmına müthiş bir çekilişten bahsedeceğim. Arkadaşlar, benim attığım linkle Mexc borsasına kaydolan ve her gün 10 gün boyunca işlem yapan, yani alım satım yapan 10 kullanıcıya 5 dolar değerinde Dogecoin dağıtacağız. Aşağı linkini bırakıyorum. Arkadaşlar, o linke tıklayıp kayıt olmanız lazım. O linke kayıt olduktan sonra arkadaşlar, linke tıklayıp kayıt olduktan sonra sizlere komisyon indirimiyle kripto para alıp satabileceksiniz. Yani diğer borsalara nazaran daha ucuz bir şekilde alacaksınız. Çünkü biliyorsunuz çoğu borsa çok yüksek komisyon ücretleri almaktadır. Yani kazancımızın çoğu komisyonlara gitmektedir. Benim attığım bu linkte de uygun fiyatlı kripto para alım satımı yapabilirsiniz. Ve ben de arkadaşlar, sizlere çoğu kişi soruyor hangi borsayı önerirsiniz diye. Benim şahsi görüşümden arkadaşlar, ben Mexc borsasını öneriyorum sizlere. Kullanabilirsiniz. Şu anda işlem hacimleri çok yüksek bir borsadır. Ve gittikçe her geçen gün artmaktadır. Tavsiyem o şekildedir arkadaşlar. Yine siz kendi bilginizi istediğiniz borsayı kullanabilirsiniz. Benim bunlar kendi şahsi görüşümdür, yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar, şöyle bir bakıyoruz. Dogecoin'in son gelişmeleri neler? Arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman Dogecoin'in Elon Musk bugün arkadaşlar Dogecoin geliştiricisinin attığı resmi beğendi. Ve o resmi beğendikten sonra arkadaşlar, aslında benim ne demek istediğimi daha net bir şekilde herkes anlamış olacak. Hani ben bugüne kadar sizlere neden 6 dolar, neden 6 dolar, hocam niye 6 dolarda ısrar ettin? 6 dolarda ne var ki 6 dolar dilinde tüy bitti de 6 dolar 6 dolar diyorsun. Şimdi arkadaşlar sebebine geliyorum. Lütfen video sonuna kadar izleyin. Bakın Elon Musk'ın beğendiği şeyler. Şöyle tıklıyorum. Burada yazan şeyi okuyun. Yakın gelecekte bu işaretlerden daha fazlasını göreceksiniz. Kapıda ise arkadaşlar We Accept Doge. Arkadaşlar, şimdi ben sizlere soruyorum. Yani burada bir projelerden bahsedilmektedir. Yani ne olduğu belli olmayan kripto paralar bile %2000, %3000 pumplar yapmaktadır. Ve ben Dogecoin 6 dolar olacak dediğim zaman nedense insanlar imkansız gözüyle bakıyor. Bu sebep de şudur, çünkü 2 yıldır Dogecoin yükselmediği için insanların artık bir umudu kalmamış ama ben bunu son güne kadar da olsa sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Elon Musk'ın devasa planlamaları vardır. Elon Musk şu tweet'i beğenmesi çok kritiktir ki Elon Musk bu tweet'i beğendikten sonra arkadaşlar Dogecoin'de bir hareketlilik yaşandı. Yani şöyle baktığımız zaman şu şekilde TradingView'dan bir net açık ve net şekilde arkadaşlar grafiğe bakayım ben.
Sizlere de net bir şekilde göstereyim. Elon Musk tweet'i attıktan sonra arkadaşlar şöyle günlük grafikte bakalım. Tam şuralarda resmi beğendi ve bir anda arkadaşlar yani ne kadarlık bir yükseliş, yani yüzdesel olarak değil de şöyle baktığınız zaman yüzdesel olarak da %8'e 9'a yakın bir yükseliş oldu arkadaşlar. Yani demek istediğim şey şu. Arkadaşlar, Elon Musk Dogecoin'e desteğini devam ettirmekte. Dogecoin'e desteğini yineliyor ve devam arkasındayım diyor. Geliştiricileri resimlerini beğeniyor. Ben buradayım diyor. Ve şunu unutmayalım. Elon Musk bu projeleri hayata geçirecektir. Dogecoin'i 6 dolar yapması Twitter'la beraber yapacaktır. Twitter'da Dogecoin ödemelerini entegre edip Twitter ile Dogecoin entegre olduğu zaman Twitter'daki müthiş gelir kaynağının hepsi Dogecoin'e akacaktır. Bu da Dogecoin'in fiyatının durmadan şişmesine yol açacaktır. Ben bu yüzden Doge 6 dolar olacak diyorum arkadaşlar. Ben bu yüzden Dogecoin 6 dolar olacak diyorum. Çünkü şöyle baktığımız zaman bizim uzun süreli grafiğe baktığımız zaman şöyle bir detaylı bir şekilde bakalım. Arkadaşlar, Dogecoin şöyle bir coin'dir. Yani şuralarda uzun süre yatay gitmiyor aslında. Şuralarda yatay gözüküyor ama hani çünkü bu yükselişe nazaran onu yatay gösteriyor. Şöyle baktığımız zaman Elon Musk böyle ufak bir destek atıyor. Böyle bir çekiliyor sonra kripto para. Ama sonrasında baktığımız zaman bakın sert devasa yükselişte grafiksel anlamda da benziyor arkadaşlar. Yani bakın bir çıkış, bir iniş. Buradan da sert bir yükseliş gözükmekte arkadaşlar. Yani mumları tekrarlıyor aslında. Yani ben anlatıyorum ama dilimde tüy bitti. Beni insanlar nedense anlamak istemiyor. Arkadaşlar yanılabiliriz elbet. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Kendi görüşümüzdür. Ama bakın şu kişi Jim Cramer Dogecoin'in bu iki altcoin'in dolandırıcı olduğunu iddia etti diyor. Bunlar nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Alım sinyalidir. Yani bir insanlar çıkıp diyorsa ki şu şey dolandırıcıdır, şu kripto para dolandırıcıdır, şu dolandırıcıdır, şu şöyledir. Bilin ki şunu unutmayın. Şu adamın bile Dogecoin'de parası vardır. Bu döngü böyle işler arkadaşlar. Yani ben her seferinde bunları söyledim. Ama hani nedense insanlar her seferinde bana yalancı gözüyle bakıyor. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman kripto para birimlerini Allah aşkına sizlere ben şimdi soruyorum. Ne kadar dandik kripto para birimlerinin değerleri ortada. Yani şöyle baktığınız zaman Binance Coin, BNB arkadaşlar bir borsa coin'i ama 3. 4. sıralarda. Arkadaşlar burayı hak ediyor mu? Borsa coin'i. Stake edilen parayı, kripto parayı canlı, kendi kripto paralarını canlı tutmak için harcıyorlar kasada tutulan parayı. Yani şu kadar projeden bahsediyoruz. En büyük ve en etkili, bakın en etkili sosyal medya platformu diyorum, en büyük değil, en etkili sosyal medya platformunda ödeme aracı olarak Dogecoin kullanılacak. Elon Musk bunu internetsiz Radyo Doge teknolojisi var arkadaşlar. Bunu bir araştırın. Ben de bunu bir video yapacağım. Radyo Doge internetsiz Dogecoin transferi arkadaşlar.
Yani biz internetsiz para gönderebileceğiz. Halen daha ben anlayamıyorum insanları, teknolojiye bakın arkadaşlar. Düşünsenize internetsiz para gönderebiliyorsun ya. Hani bankacılık sisteminde böyle bir şey mümkün mü? Gideceğiz ATM'ye, yazacağız parayı, gireceğiz. Kağıda tuttuğumuz notla bakacağız IBAN'a, gireceğiz. Arayacağız, kanka parayı attı mı? Aga parayı attı mı? Abi parayı attı mı? Arkadaşlar ama yani bakıyorum ben insanlara, gelecek teknoloji bu diyorum. İnanan kardeşlerimiz var arkadaşlar. Onlardan Allah milyon kere razı olsun. Şu yüzden Allah razı olsun diyorum. Bakın ben bu Dogecoin benim değil. Ben müdürü de değilim. CEO'su da değilim. Ama şu yüzden diyorum. Beni bir insan anlıyorsa arkadaşlar, anlattıklarımı anlayabiliyorsa, yani ben şimdi şöyle bir şey var ya, hani bir yere girersiniz. Biraz da sohbet muhabbet tadında yapacağım arkadaşlar. Bir yere girersiniz. Oradaki en işe yaramayan adamla sen aynı parayı aldığın zaman bu senin zoruna gider. İnsanlar eğer ki beni anlayabiliyorsa bu benim çok hoşuma gider arkadaşlar. Ve geleceğin milyonerleri aramızdan çıkacaktır. Ben bunu sizlere söylüyorum. Geleceğin milyonerleri aramızdan çıkacaktır. Şu anda bana nefret söylemiyle bulunan takipçilerimiz bile, nefret söylemiyle küfür eden takipçilerimiz bile sinirine veriyorum ben arkadaşlar. Çünkü Dogecoin düşmüş olabilir. Ama şunu unutmayalım. Yeni bir yükseliş hazırlığındadır. 6 dolar trendine başlatmak üzeredir. Çünkü Elon Musk desteğini yenilemeye devam etti. Yani şöyle bir söylentileri çıkması bile arkadaşlar Dogecoin'i zaten 2-3 kat yaptırttı. Yine buradan bir 2-3 kat yaptığımız zaman 250 centleri görürüz, 300 centleri görürüz. Neden olmasın? Piyasanın düzelmesiyle beraber daha da ileri seviyelere gidebiliriz. Umudumuzu kaybetmeyelim. Bunca zaman beklemişiz arkadaşlar. Biraz daha bekleyelim. Çünkü biz en çok parayı hak eden Dogecoin topluluğudur. Bu topluluk arkadaşlar para kazanmayı hak ediyor. Çünkü biz aylardır, yıllardır bekliyoruz Dogecoin çıksın diye. Ben beklemedim o kadar uzun bir süre. Sattım belki ama arkadaşlar bekleyen çok kişi var. Yani şimdi tekrardan arkadaşlar en son attığım şeye geleceğim. Mexc borsasını kullanın bu zor günlerde arkadaşlar. Zaten katılım az olacaktır. Takipçi sayımız belli. 10 gün boyunca işlem yapan 10 kullanıcıya dediğim gibi Dogecoin verilecektir 5 dolar değerinde. Ben bunların hepsini açık net şekilde paylaşacağım. Bir şeffaf bir kanalız arkadaşlar. Hani elimizden geldiği insanlara yardım etme şeyinde bulunuyoruz. Ve onun harici Mexc borsasını kullandığınız zaman daha da avantajlı bir şekilde bunlardan yararlanabileceksiniz. Aşağı YouTube videomun açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.